yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla Şehitkamil Belediyesi'ne bağlı aile merkezlerinde ve kütüphanelerde görevli öğretmenler, Dülük Tabiat Parkı içerisindeki Göl Kafe Restoran'da Şehitkamil Belediyesi'nin misafiri oldular. Programa Şehitkamil Kaymakamı Ömer Hilmi Yamlı, Şehitkamil İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Yağcı, Şehitkamil Belediye Başkan Yardımcıları Ceyda Gürsel, Fatih Ermeydan ve öğretmenler katıldı. Programdaki öğretmenlere hitaben konuşan Şehitkamil Kaymakamı Ömer Hilmi Yamlı şu ifadeleri kullandı.
Bu iş ekip işi. Fatih Bey'in burada hakkını yememek lazım gerçekten. Eğitim alanında kendisinde biraz önce bahsettiği gibi öğretmen olması sebebiyle ilçeyle ilgili, eğitimle ilgili birçok şeyi kimse kimse anlatmak zorunda kalmıyor çünkü işi biliyor. Allah gayretlerini artırsın. Başkanımızın, ekibinin, sizlerin. Sizlerden sadece bir şey isteyeceğim. Yaptığınız işi arkadaşlar lütfen önemseyin. Hep bunu söylüyorum. Branşınız ne olursa olsun. Önemli branş, önemsiz branş yoktur. Bazen bir çocuğa dokunan beden eğitimi öğretmenidir, bazen resim öğretmenidir, bazen matematik öğretmeni, fizik öğretmenidir. Branşlar arasında biz hiçbir zaman ayrım yapmadık, yapamayız, yapmamalıyız. Sizler de yaptığınız işte lütfen hiçbir zaman önemli önemsiz demeyin. Her şeyi önemseyin, bütün ayrıntısına kadar hakim olun. Çocuklarımız sizlere emanet. Sizin çocuklarınız da sizin meslektaşlar, meslektaşlarınıza emanet. Hep beraber, birlikte inşallah asıl meselemiz olan eğitim işini belli bir noktaya getireceğiz.
Program kapsamında konuşan Şehitkamil İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Yağcı ise şu şekilde konuştu.
Değerli başkanımız göreve başladığı günden itibaren ilçemizde kurumlar arası gerçekten müthiş bir işbirliği yaparak, yani e, akademik başarıdan tutun da okul öncesinden liseye kadar, liseden mezun olan öğrencilerimize kadar, velilerimize kadar her konuda e, hem fiziki anlamda, hem akademik anlamda, hem sportif anlamda, hem sosyal ve kültürel anlamda her konuda Türkiye'ye örnek olabilecek birçok proje yaptık. Ve bu projelerimizin tamamı da tabiri caizse geleneksel hale geldi. Hala devam ediyor ve e, birçok e, şehirde bizden örnekler alarak uygulamaya çalışıyorlar.